Merhaba yükselen ikizler, umarım iyisinizdir. Bu video özel sizler için çekiyorum ama tek yükselen ikizler değil, ayınız, birkaç gezegeniniz, güneşiniz ikizlerdeyse bu videoyu dinleyebilirsiniz. Sanırım size bilgi işinize yarayabilir. Şimdi yükselen ikizler, ilk önce tabii ki bu ikizler yeni ayına bakacağız. Çünkü sizi tamamen etkileyecek. Ve sizi değil tabii ki birçok insan etkiliyor ama siz bunu nasıl yaşayabilirsiniz? Hatırlarsanız demiştim ki geçmişle ilgili bir olay, bununla ilgili belki karşınıza biri çıkar, belki bir gündem vardır. Bunları bir halledin diye size bilgi aktarmıştım. Ve ondan sonra dedim ki burada böyle yeni şeyler değil de daha fazla eskiyle ilgili konuları kapatmaya çalışın diye size bir takım bilgiler aktarmıştım. Şimdi yükselen ikizler, aslında şöyle bir şey var burada şimdi. Şimdi Uranüs sizin birinci evine gireceği için özellikle ikizler evine yakında, o da ilk Temmuz'da burada aslında bir olay yaratıyor. Diyor ki bak diyor, sen diyor geçmiş hayatında diyor bir takım şeyler istedin diyor. Ama bu tam yerine oturmadı çünkü ben önce bir seni sınav ediyordum. Şimdi yükselen ikizler biraz bu son seneler yorulmuş olabilir. Çünkü aslında onlar böyle artık bir şeyler elde etmeye çalıştı. Tam elde edecekler. Tak diye ellerinden gitti sanki. Ya da bir şeyler oldu. Yani böyle bir hayal kırıklığına uğradılar. Niye uğradıklarını şaşırdılar. Şimdi burada özellikle şunu yapmanız lazım. Diyeceksiniz ki ben bir şeyleri elde etmek istiyor muydum? Fakat bu şey bir şekilde elimden mi kayıp gitti benim? Ama benim bunları halletmem gerekiyor sanki. Burada düşünmelisiniz. Acaba sizin geçmişle ilgili, bakın şimdi bu ikili ilişkiler olduğu için burada bu bir ilişki içinde olabilir. Bu sizin hayatınızda bir insanla olan bir diyalogla ilgili olabilir. Belki de bir şey yapmak istediniz ama yapamadınız gibi kağıt kürek konular da olabilir. Şimdi ikizler yeni ay demek aslında böyle çok böyle ne bileyim bir anlaşma olabilir, kağıt kürek olabilir, bir dosyayla ilgili bir şeyler olabilir gibi konular da verebilir. Şimdi burada diyor ki bak diyor sen diyor burada bir şansın var diyor, geçmişe git diyor. Burada diyor elde etmen gereken bir şey var diyor. Çünkü diyor, bu şey diyor senin hayatını dönüştürecek diyor. Yani burada bunu halletmeniz gerekir. O yüzden düşüneceksiniz. Benim bir belgem mi eksik? Benim bir kağıt parçam mı eksik? Benim bir yaptığım bir gündem mi eksik? Belki ben bir ticari hayatına girdim. Fakat burada yapılan bazı kağıtlar tam olmadı. Acaba bunlarla ilgili benim herhangi bir gündemim var mı diye bir kendinize soru soracaksınız. Çünkü şimdi zaten siz de şimdi o balık evinden geçtiği için Satürn biraz yorulmuşsunuzdur. Hayatta elde ettiğinizle konular ve kariyerle ilgili ve şu anda böyle bir tıkanma içinde olabilirsiniz. Ve sistem artık diyor ki bak diyor şu ana kadar ben seni yordum biliyorum yükselen ikizler.
Ama diyor şimdi ben seni sanki bir adım ileri yollayacağım, ileri götüreceğim. Ve bunun için de bazı şeyleri halletmen gerek. Özellikle kendinle ilgili. Diyor ki aslında ikizler değiş diyor. Şimdi Uranüs birinci evindesin gelince arkadaşlar bu demektir ki aslında ikizlerin değişmesi gerekir. Neyle ilgili değişmesi gerekir? Başkalarıyla ilgili konuşmalarıyla değişmesi gerekir. Eğer siz şöyle ikizlerseniz, sinirli ikizler, kavgacı ikizler, tartışmacı ikizlerseniz o zaman diyor ki hey diyor başkasıyla olan diyaloglarına diyor artık diyor değişmen lazım diyor. Yoksa diyor ben seni ileri götürmeyeceğim diyor. Şimdi her zaman şunu düşünün. İkizler demek, Uranüs ikizlerden demek siz çiplendiniz arkadaşlar. Şimdi hoşunuza gitse de gitmese de bu söz çiplendik. Çünkü nedir? Uranüs teknolojiyle ilgilidir. Ve burada bir de aniden dönüşümle ilgilidir, değişimle ilgilidir. Ve diyor ki artık senin de değişme vaktin geldi diyor. Çünkü diyor ben seni aslında diyor başarı bir yere getirmek istiyorum diyor. Belki ticaret hayatla başarı diyor. Belki parayla ve özellikle bu sene şimdi Jüpiter'in de sizin ikizler olduğu için belki parayla ilgili bir takım gündemleriniz de olabilir. Ama özellikle şimdi burada tabii ki bazılarınız da böyle birazcık zorlanabilir. Eğer tabii ki orada Koç'ta çok konularınız, gezegenleriniz varsa. Ama genellikle sanıyorum koçların sanki, ikizlerin sanki bir kapısı açılacak gibi gözüküyor. Artık böyle şanslarınız, imkanlarınız olur gibi gözüküyor. Özellikle şöyle bir şey olacak şimdi. Eğer ikizler, yükselen ikizler değişmeyi yaparsanız, yani dışarı olan tavrınızla böyle değişirseniz aslında gelecek senelerde çok güzel kariyer üzerinden ilerleme yapabilirsiniz. Fakat eğer derseniz ben böyleyim, hayatta böyle <laughs> geldim, hayatta böyle gideceğim, bağıracağım, çağıracağım, kavga edeceğim, hazırlık yapacağım. İşte o zaman burada hayatta elde ettiklerinizi kayıpla sınanacaksınız. Burada özel hayatınızla kayıplar yaşayabilirsiniz. Burada ne bileyim ev değiştirmeler olabilir. Ama burada güzel bir evlilik içine de girebilirsiniz. Burada kariyerle ilgili güzel adımlar atabilirsiniz gibi burada bir takım konular var. Burada özellikle böyle şey yapacaktır size biraz. Senin çevreni birazcık temizleyecektir. Diyecektir ki senin çevrende hangi biçim insanlar var ve sen bu insanları nasıl bir şekilde olumlu olarak iyi değilse bir temizlik yap. Yahut da iyiyse bunlarla artık bir sorumluluğun içine gir gibi burada bir takım gündem de olacaktır. Şimdi özellikle sizin böyle çok böyle belki yurt dışıyla olabilir, insanlarla bir kontağınız olabilir, iletişimle olabilir, mahkeme olaylarla olabilir. Burada aslında böyle bir dönüşüm, bir değişim gibi konular size aslında getirecektir. Sanırım çoğunuzun böyle aslında böyle gelecek senelerde de Bayağı böyle bir eğitim gibi konular da olabilir ya da yurt dışıyla çalışmakla ilgili bir takım gündem olabilir, kontak olabilir ve burada aslında şu anda diyor ki hazırlık içindeyiz diyor. Bak diyor burada bir şeyler var diyor. Bunları bir hallet diyor. Yani gibi bir konu arkadaşlar. O yüzden birazcık düşüneceksiniz. Siz kendinizle alakalı yaptığınız hangi yanlışlar içindeydiniz ve bazı şeylerden belki yanlış duruşlarla vazgeçtiniz ya da bir takım ilişkiler, kontaklar kayboldu ve siz aslında bunların hangisini yeni hayatınıza olmasını istiyorsunuz ve bunun için de sizin nerede değişmeniz gerekir ve bu değişim üzerine yürüyün. Çünkü arkadaşlar Uranüs birinci evinde çok etkili olur. Siz değişmezseniz o sizi değiştirir. Zaten değiştirecek. Şansınız yok değişmeme gibi. Şimdi Uranüs'ün birazcık tersi çok terstir. Size fazla tavsiye etmiyorum Uranüs'ün tersini yaşamak isteyeceğinizi. Onun o yüzden şu andaki signallara bakın. Nerede, hangi konularda değişmeniz gerekir? Konu nedir? Haritanız nasıl çalışıyor? Bunu iyice bakın ki olumsuz olaylar gelmesin. Ama dediğim gibi hep şunu söylerim. Bakın benim şimdi size burada söylediklerim tabii ki böyle birazcık sıradan bilgiler aslında. Yani sizin haritanızda hiç olması gerekmez. Belki sizin haritada bambaşka olaylarınız vardır. Belki bir hastalık vardır, belki başka şeyler vardır, ne bileyim falan fıstık vardır. Belki şu an tam aşık olmuşsunuzdur ve belki aşık olduğunuz için bir şeyler değişme içine yürür. Yani herkesin haritasında değişik noktalar vardır, değişik konular vardır. Herkes aynı çalışmıyor. O yüzden belki işinize yarar, belki yaramaz. Bir bakın. Ama yani ikizler aslında burada güzel adımlar atabilir gerçekten. Bunları iyi değerlendirin derim. Yani Uranüs'ü orada iyi çalıştırın, size tavsiye ediyorum. Özellikle çevrenize de dikkat edin bu 2 sene boyunca. Zaten yavaş yavaş böyle şunu yapacaktır ikizler. Eğer iyi çalışıyorsa haritanız, yani ben artık bir kendi yolumu çiziyorum. Ben artık değişiyorum. Bir ilişkiye, bir evliliğe, bir güzel şeylerin içine, güzel anlaşmaların, artık kariyerimde iyi bir yere gelmek istiyorum gibi düşüncelere sahip olacaktır. Bazıları da kendi hatalı davranışlarından dolayı burada yanlış adımlar atacaklardır ve yanlış adımlar atınca hayattaki elde ettiklerini de kaybedeceklerdir. Artık siz seçin ne istiyorsunuz? Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın.